Bismillahirrahmanirrahim.
Refet Bey'in fıkrasıdır. Aziz, muhterem üstadım efendim, sözlerin ve mektubatın ve pencerelerin fihristesi o kadar güzel olmuş ki, bir defa sathi bir nazar atfeden kimse, Risale-i Nur eczalarının kıymet ve ehemmiyeti hakkında yek nazarda bir fikir edinebilir. Bu fihriste umum risalelere bedeldir. Hiçbir müellif yazmış olduğu 120 kadar kitabının her birisinin hülasayı mealinden ve bilhassa metnindeki ayatı birer birer münasip ve manidar ve bir tarzda tadat etmek suretiyle risalelerin gayatından ve mahiyetinden bahsetmek şartıyla böyle ehemmiyetli dört risaleyi vücuda getiremez. Fihristenin bariz bir vasfı daha var ki o da kendi ihtiyarınızla olmayıp sunuhat-ı kalbiye ile olduğunu ispat ediyor. Biz bu halleri gördükçe sizin gibi bir üstada nailiyetimizden dolayı Rabbimize çok şükür etmekteyiz. Re'fet. Hulusi Bey'in fıkrasıdır. Eğridir'de bir kardeşimize gönderdiği mektuptandır. Üstad Hazretlerinin son 31. mektubun 13 ve 14. lemalarını havi olan pek kıymetli, nurlu ve hikmetli, serapa nur olan hakaik derslerinden derin manalı, şirin lezzetli, aseli musaffa nevinden ekmel eserlerini almakla bahtiyar, cevap takdimine muvaffak olmamakla bedbahtım. Şuracıkta karalamaya niyet eylediğim birkaç satırla o dersi hakaikten aldığım feyzi izah veya duygularımı nakletmek istemiyorum. Çünkü bu dersin nihayetindeki hususi haşiye sanki manen beni bir müddet mektup yazmaktan men etti. Zahir manalarda bu işaretin doğrudan doğruya bu biçareye ait olduğunu göstermektedir. Bu nurlu dersi bir defa 13. lema kısmını İmam Ömer Efendi gibi arkadaşlara okuyabildim. Sevgili üstadımın emirleri, işaretleri, dersleri, tembihleri, ikazları, irşatları, tehditleri, şefkatleri hep hakikatlidir. Bugüne kadar söylenmişler. Böyle olmakla beraber bundan sonrakiler de aynı mahiyettedir. Asla şüphe ve tereddüdüm yoktur. Sevki tabii tesadüf değil, hakiki fıtri sevki ilahi, kaderi sübhani her işimizde hakim, cüz-i ihtiyarımızla seyyiatımızdan mesul olmakla beraber hasenat tevfik-i hüda ile olduğuna Kur'an-ı Bahirül Burhan şahidi sadıktır. Hulusi. Eğirdir müftüsüne son ihtar. Bir kardeşimiz olan Hakkı Efendi'nin hatırı için layık olduğu şiddeti bırakıp gayet mülayim bir surette ihtar edildi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Eski bir dost ve ilim noktasında bir arkadaş olmak üzere sizinle bir hasbihal edeceğim. İkimize taalluk eden mühim bir musibeti diniyeyi size haber veriyorum. Bunun telafisine mümkün olduğu kadar beraber çalışmalıyız. Şöyle ki, zatınız herkesten ziyade hizmetimize taraftar ve hararetle himayetkar olmak lazım gelirken, Mateessüf, meçhul sebeplerle aksimize tarafgirane ve bize karşı soğukça rakibane baktığınızdan oğlunuzu bu köyde yerleştirip ona dost ahbap buldurmak için çalıştınız. Neticesinde burada öyle bir vaziyet hasıl olmuş ki mahiyetini düşündükçe senin bedeline ruhum titriyor. Çünkü es-sebebu kel fail kaidesince bir şeye sebep olan yapmış gibidir. Bu vaziyetten gelen günahlardan, seyyiattan siz mesulsünüz. Zahire tiryak namı vermekle tiryak olmadığı gibi zındıka hissiyatını veren ve dinsizliğe zemin ihzar eden bir heyetin vaziyetine ne nam verilirse verilsin, genç yurdu denilsin, hatta mübarekler yurdu denilsin, ne denilirse denilsin o mana değişmez. Başka yerlerde genç yurdu ve Türklük meclisi, teceddüt mahfeli gibi isim ve ünvanlarla bulunan heyetler başka şekillerde zararsız bir surette bulunabilirler. Fakat bu köyde madem 8 senedir ki sırf esasat-ı imaniye, usulü hakaik diniye ile meşgulüz, elbette bu köyde bize karşı muannidane bir heyetin takip edeceği esas imansızlığa ve usulü diniyeye muhalif, hatta zındıka hesabına bir hareket yerine girer, bilinsin bilinmesin netice öyle çıkar. Çünkü bu havalede umumca tebeyyün etmiş ki siyaset cereyanlarıyla alakadar değilim. Belki yalnız hakaik diniye ile meşgulüz. Şimdi burada birisi bize muhalif hareket etse hükümet hesabına olamaz. Çünkü mesleğimiz siyasi değil, hem yeni bid'alar hesabına da olamaz. Çünkü hakiki meşgalemiz esasat-ı imaniye ve Kur'aniyedir. Hem resmi Diyanet Dairesi'nin emirleri hesabına dahi değil, çünkü emirlerini tenkit ve muhalefet meşgalesi bizi kutsi hizmetimizde men ettiği için o meşgaleyi başkasına bırakıp onunla meşgul olmuyoruz. Mümkün olduğu kadar o emirlere karşı temas ettirmemeye çalışıyoruz. Öyleyse 8 sene bu cereyanı imani merkezi olan bu köyde bize karşı muhalefetkârane ve mütecavizane vaziyet alan ne nam verilirse verilsin, muhalefeti zındıka hesabına ve imansızlık namına kaydedilecek. İşte sizin ilminize ve makamı içtimainize ve mensabı fetvanıza ve bu havaledeki nüfuzunuza ve evlat hakkındaki müfrit şefkatinizden gelen teşvikkârane muavenetinize istinad ederek burada hem beni hem seni pek ciddi alakadar edecek bir vaziyet vücuda geliyor. Ben kendim burada muvakkatım, ıslahına da mükellef değilim, belki bir derece mesuliyetten kurtulabilirim. Fakat zatınız hem sebep hem noktayı istinad olduğunuzdan o vaziyetten gelen müthiş meyveler defter amalinize geçmemek için her şeyden evvel bu vaziyeti ıslah etmelisiniz veyahut oğlunu buradan çek. O daimi senin manevi zararına günah işleyecek tezgahı tebdil etmeye çalış. Zatınıza bu tezgahın mahsulatından numune olarak sizin hesabınıza bana muhalif suretinde gelen yalnız iki küçük numuneyi göstereceğim.
Birincisi, beni haddimden çok fazla hüsnü zanda bulunan ve harekatımı herkesten ziyade hak telakki eden bir ehli ilim sana itimaden oğlunuza meslekçe dostluk etmiş. O adam bir gün yanıma geldi. Hususi odamda namazımı kılmak vakti geldi. Benimle beraber cemaatle kılmak onun yanında çok ehemmiyetli olduğu halde gizli ezan-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam işitmekten kulağı müteneffirane havftan gelen istikrah ile kalktı kaçtı. Bu işe sen fetva ver Fahri Alemin aleyhissalatü vesselam en nurani, leziz, kutsi kelimatını işitmekten kaçan bir kulağın altında olan kalpte bulunan imanı ne hale girdiğini sen söyle. Bu böyle olsa başka cahil yahut gençler o meslekte nasıl boya alırlar? Kıyas ediniz, benimle beraber bu işe ağlayınız. İkincisi, bir dostum vardı. Takvası ifrat derecesindeydi. Benim yanıma geldiği vakit ahirete ait en güzel parçaları bana gösteriyordu ve ihtar ediyordu. Zatınız onu bir derece benden soğutmak ve senin oğluna dost yapmak suretinde onunla konuşmuşsunuz. İşte o zat o telkinattan sonra geçen Ramazan'da bir gün bana Hülagü ve Cengiz vakalarını okutmak için gösterdi. Aman bunları oku dedi. Ben kemali taaccüp ve hayretten dedim. Kardeşim sen divane mi oldun? Benim delail-i hayratı okumaya vaktim yok. Böyle zalimelerin sergüzeşti zalimanelerini bu Ramazan-ı Şerif'te bana okutmak hissini nereden kaptın? Dedim. Haftada iki defa yanıma gelen o has dostumu 2 ayda bir defa daha göremedim fakat hakkında inayet vardı, o halden kurtuldu. Her neyse, bu neviden olan elim hadiseler çoktur. Hakikatli bir kardeşimin neseben kardeş olduğunuzdan haşinane değil, mülayimane bir surette olan bu dertleşmekten gücenmeyiniz. Said Nursi. Haşiye. Hiç kimseye söylemediğim, hatta düşünmesini de istemediğim, Kur'an hizmetimize zarar veren bir haleti söyleyeceğim. Zatınız bir zaman bize dost göründüğünüzden senin oğlun talebe gibi yanıma geliyordu, ciddi istifadeye çalışıyordu. Değil bana sıkıntı vermek, belki ihtaratımı ciddi telakki ediyordu. Vaktaki zatınız bana karşı rakibane bir vaziyet aldınız. Oğlunuz da o vaziyetin tesiriyle öyle bir şekle girdi ki en muti talebeden en merhametsiz bir düşman vaziyetine geldi. O zamandan beri çektiğim sıkıntıların ve hizmeti Kur'aniyemize gelen zararların kısmı azamı oğlunuzun yüzünden ve senin o rakibane vaziyetinden geldiğine şüphe kalmadı. Senin nüfuzun ve şerefin olmasaydı oğlum böyle şeylere müdahale edemezdi. Her neyse, sizi bütün bütün gücendirmemek için kısa kesiyorum. Kardeşim Hakkı Efendi'nin hatırı için ben hakkımı helal ederim fakat bizi istihdam eden ve hizmetine kabul eden Kur'an hakimin darbesinden korkmalı, belki o helal etmez. Ehli bid'anın şiddetli hücumuna maruz kalan Süleyman hakkındadır. Sual: Süleyman nasıl adamdır? Başta buranın memuru, çok adamlar onu tenkit ediyorlar.
Lüzumsuz sözleri hocaya söylüyor, yanlış ediyor, adeta münafıklık ediyor derler. Sana çoktan beri hizmet ediyor, mahiyeti nedir bildir. El cevap, Süleyman 8 sene benim gibi asabi hiddetli bir adamı hiçbir vakit gücendirmeyen, hiçbir menfaati maddi mukabilinde olmayarak kendi işini bırakıp kemal-i sadakatle Allah için hizmeti bu köyce malumdur. Böyle bir adamla bu köy değil, belki bu vilayet iftihar etmeli. Bu tarz ahlak bu zamanda bulunması medar ibrettir. Ben hem garip hem misafirim. Benim istirahatimi temin etmek köyün borcu idi. Bu köy namına Cenab-ı Hak onu ve Mustafa Çavuş'u ve Muhacir Hafız Ahmet'i ve Abdullah Çavuş'u bana ihsan etti. Ben de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum. Bunlar bana yüzer dost kadar kıymetli göründüler. Vatanımı bana unutturdular. Gurbet ve misafirlik elemini bana çektirmediler. Bunların yüzünden ben bu köyün hayatta ve vefat edenleriyle alakadar olup onlara her zaman dua ediyorum. Sadakatçe Süleyman'dan geri kalmayan Mustafa Çavuş'la Muhacir Hafız Ahmet şimdilik hücuma maruz olmadığından iyiliklerinden bahsedilmedi. Bir parça Süleyman'dan bahsedeceğiz şöyle ki: Süleyman benim her hususi işimi ve kitabetimi kemale şevkle, minnet etmeyerek, mukabilinde bir şey kabul etmeyerek kemale sadakatle yapmış, hatta o derece hizmeti safi ve halis Allah için yapıyordu. Belki 100 defadan ziyade arzu ettiğim dakikada ümit edilmediği bir tarzda geliyor. Fesubhanallah diyordum. Benim arzuyu kalbimi bu işitiyor mu? Anladım ki o istihdam olunuyor, sadakatinin kerametidir. Hatta hizmetinde bulunduğu bir gün bir yaşındaki kız çocuğuna bakılmamış, yüksek bir damdan taş üstüne çocuk düştü. O hizmet sadakatinin bir ikram-ı ilahi olarak o çocuk hiçbir teessür ve hastalık görmediği gibi sütten memeden bile kesilmedi. Her neyse bu tarz sadakatinin lemalarını çok gördüm. Süleyman'da sadakatle beraber esaslı bir ihlas gördüm. Evet, bu günlerde insafsız insanlar onun şeref ve haysiyetini kıracak derecede hakkında inşalar ishar ettikleri zaman ona teselli nevinden dedim ki sana bu suyu şöhreti takmakla riyadan kurtulursun. O da kemali surur ve ciddi bir surette o teselliyi kabul etti. Gelelim gıybet hakkındaki mesleğine. Bu zat bende gıybet hakkında ne kadar şiddetli bir nefret olduğunu bildiği cihetle beni kızdırmamak için mümkün olduğu kadar cevaz da olsa söylemiyor. Ve bilhassa Ramazan'da bütün bütün içtinab eder. Zaten ahlakında başkasına muzırlık yok. İnsafsızların inşasına sebep bu kadar olmuş. Birisi sormuş, Hoca Efendi filan adama şöyle demiş mi? O da geldi bana aynı sözü söyledi ki bu adama cevap versin. Halbuki o sözde ne gıybet var ne de bir şey, her neyse. Ben bu köyde ümit etmiyordum ki benim en ziyade itimat ettiğim ve Tam ahlaklarına ve diyanetlerine kanaat ettiğim Mustafa Çavuş, Süleyman Efendi gibi kardeşlerimi tenkit etsinler. Zannederdim ki ben gittikten sonra burada benim yerimde bana ettikleri hürmeti onlara edecekler. Ümidim budur ki köy halkının bir %90'ı onların kıymetini takdir edecekler. Birkaç insafsızlar tenkit ede dursunlar, o tenkitlerden ne çıkar? Bunlara ilişmek doğrudan doğruya bana ilişmektir. Bana hizmet eden mezkür kardeşlerim hiçbir maddi menfaati düşünmeyerek ve kabul etmeyerek ve bilakis kendi keselerinden bana ve misafirlerime bakıyorlar. Hatta Süleyman'a bazı yemediğim bir ekmek verdiğim vakit hatırımı kırmayarak alır fakat katiyen mukabelesiz almıyor. Ona mukabil evinden getiriyor. Ara sıra birer bardak çay ısrar ediyordum. İlhahıma karşı istinkaf ediyordu. Niçin böyle yapıyorsun derdim. Hizmetimize maddi fayda girmeyip fi sebilillah ihlaslı olmak istiyoruz derdi. Hatta bu Süleyman ve Mustafa Çavuş misafirlerim için çok hizmet ettikleri halde hiçbir vakit hiçbir misafir bu iki zata bir hediye getirdiğini görmedim, bilmedim. Yalnız Bekir Bey bir defa Süleyman'ın küçük kızına birkaç meyve vermiş. Ona mukabil Süleyman bildiğime göre birkaç defa patlıcan, biber, kavun gibi sebzeler hediye edip ona göndermekle beraber Bekir Bey buraya geldikçe onun hem başka misafirlerin hayvanatına saman, arpa verir. Bunun bu ahlakı zatında vardı. Yanıma geldiği vakit benim bir düsturu hayatım olan istigna ve insanların hediyelerini almamak kaidesi onun asli ahlakına muvafık gelmiş, daha ziyade insanların değil, hediyesini kabul etmek, onlara ettiği iyiliklere mukabil dahi bir şey kabul etmiyor. Hatta 100 defa ben ısrar etmişim, benden fazla kalan bir şeyi kabul etmiyor. Hatta bir defa bir kıyı kadar üzüm kayısı kurusu, bir kıyı bal ben yemiyordum, misafirlere de yedirmek istemiyordum. Ona ısrar ettim. Bu hediyemdir, teberrükümdür, çocuklarınıza hediye ediyorum, almaya mecbursun dedim. Aldı iki şinik buğdayını bana değirmende öğüterek getirdi. 4 aydır daha bitmemiş. İşte bu zatın hakiki hali bu surette iken insafsız insanlar bunun hakkında işa ediyorlar ki Said'in sayesinde yaşıyor. O da kemali iftiharla dedi. Evet, üstadımın sayesinde kanaati ve iktisadı öğrendim. Rahatla yaşıyorum. Halkların bu sözleri bana iyidir. Beni riyadan kurtarır, ihlasa sevk eder dedi. Dedim, sana iyidir, hizmeti Kur'an'a zarardır. Onun için hakikat hali beyan ediyorum. Ta ehli bidat bilsin ki ihlasla Allah için çalışıyorlar. Said Nursi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.